Başladım.
Arkadaşlar öncelikle merhaba. Dün başıma bir olay geldi arkadaşlar. Yağmur şiddetli bir yağmur yağıyor. Araba bineceğim, araba açılmıyor. Arabada son model Tiguan. Tamam mı? Bu anahtar yüzünden, bu şu gördüğünüz anahtar yüzünden arabayı açamadım. Meğer ki neymiş biliyor musunuz? Pili bitmiş. Ama bilmiyorum pili bitti. Gittim pilini değiştirdim, gene çalışmadı. Ama gene farkında değilim. İki gün arabayla uğraştım, açamadım. Meğer ki anahtarcı arkadaş pili takıyor ama neye dikkat etmiyor biliyor musunuz? Pilin altında bir tane yapıştırıcı var. Pil devreye girmiyor. Gel de buyur. İki gün o yağmurun altında perişan oldum. E bunun sorumlusu kim? Ben mahvoldum. E ben bunu kafasını gözünü şimdi ne diyeyim yani?
Aynen.
Ben şimdi zorluyor beni. Ha, bir anahtar yüzünden iki gün yağmurun altında perişan oldum.
Ma ma
Buna dikkat edin arkadaşlar.
mağduruz.
Arabanın kumandasını, pilini değiştirirken öncelikle buna dikkat edin, tamam mı? Pilini değiştir.